Sis atıyorum. Gençleştim resmen.
Spike savunan başlangıcında düştü. Ayakta kalan son oyun.
Gizlice bakmak yok. Daha hazır değil.
Dolduruyorum.
Daha hazır değil. Daha hazır değil.
Short'tan girecekler.
Kaç kaç.
Kaçamadım.
Sage geberdi mi ya? Bot musun nesin abi?
Ana- Ben de kaçamadım.
Bir şey yok, bir şey yok.
<laughs> Arkan hayatım arkan.
Biliyorum kanka da dur.
Sen değil sen değil.
Ya niye takılacağım?
Öldün çık.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Sen yaparsın.
Bir düşman kaldı.
Salak.
Oy.
Bunu da aldım. Tamam, yeri belli.
Bir can ha.
Solun.
Birazdan sizdeyim.
Fake var bence.
Ah lan. Enti. Ya nereye sövüyor?
Sabrım zorluyor.
Sage midi kapalı.
Niye? Kime sövüyorsun yine?
Anlamıyor amına koyayım. Sage'e
Ay sakin sakin, ne bu şey senin?
sinirleniyorum kanka böyle olunca ya.
Arka taraf sana emanet Killjoy.
Sage midden göstermesene.
Gizlice bakmak yok.
Aynen bu. Orası.
Gittim mi sandınız? Ultim hazır.
Spike yerleştirildi. Bot, botu geri çekiyor.
Timing yedim.
Fark ettim.
Sıçtık amına.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sağ sağ.
Bir düşman kaldı.
O da orada sağda.
Alamasaydı söverdim. Modi!
Sorardım.
Sen çok sinirlisin.
Abim de dobra mı?
Tek tabanca. Kalbim.
Ekin senin kendine gelmen lazım.
Oğlum sinirleniyorum ya.
Cihazlarımı istememen
Gerek yok.
Adam adam söylüyor yarım saattir midi kapat diyor.
normal Verebilecek var mı?
E parası yok.
Nasıl ya?
Öyle bir şey mi var?
Reyna drop atar mısın?
Allah Allah.
Efendim?
Sen de Sage oynadığında duvarın olmadığında şey yapıyordun.
Drop atar mısın?
E ilk tur kapatmıyorum kanka.
Drop
Sağ ol.
İkinci tur kapatıyorum ya.
Teşekkür ederim.
Sage Will'i kapalı. Sage'i reportlayın ya, satıyor.
Pire misiniz siz?
Efendim?
Piresiniz değil mi? Sage'de.
Kim pireyim ya arkadaşım. Şu Sage'i tam işte pirey diyorum.
Piresiniz işte.
Reportlayacaklar seni söylerim.
Mid var yine.
Yok be niye? Burası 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 burası.
Sis atıyorum. Sis atıyorum.
Evet. Bir şey değil.
Spike B'de. Bir düşman kaldı.
Kanda.
Ultim hazır.
Easy.
Aa boş şu an.
Burada.
Dolduruyorum.
Teşekkürler.
Yakala.
Burası.
Spike B'de düştü. Düşman görüldü. Orada. Dolduruyorum.
Spike burada.
Bir düşman kaldı.
Sağda.
Şimdi biraz ölçüm yapalım.
Sana can da vermedi değil mi o gerizekalı?
Yeniden savaşa. Ben yorulmadım.
Ha? Öldü ki.
Ya siz?
Sage Sage.
Öldü öldü.
Oğlum en son vardı.
En son vardı değil, en son yoktu. Öldü o.
Reyna.
Baktım çünkü can- şey var mı diye.
Efendim?
Sage'e söyler misin duvar alsın midi kapatsın?
Ben buradayım, ben söylerim.
Ne diyor?
Sesin çok az geliyor, anlamadım.
Duyuyor yani seni.
Sesini arttırsana şeyden.
yüzde altmıştaydı zaten, yüzde altmış beşteydi ama hala gelmiyor yani.
Gizlice bakmak yük kalmadı.
Yani bizi adam yerine koymadığın için diyorum Reyna'ya, kusura bakma Sage.
Kanka niye adam yerine koyayım ben seni? Nereden çıkardım bu konuyu?
Ama kaç kere söyledik.
Ee kapattım ama.
Tamam.
Param olmuyor alamıyorum.
Dur seç beraber gidelim.
Savunmayız ya. Saldırdı, istediğini yap yani.
Gel.
Aa var.
Kapıda.
Yere dikkat et.
Sol.
Huzura kavuş.
Geldi, geldi, geldi.
Kapı kapı.
Gittim mi sandınız?
Bir düşman kaldı.
Burada kalayım.
O da orada abi.
Gençleştim resmen. Tamam, şimdi yaşadıklarından ders çıkar. Hay.
Zannetmiyorum ya.
Ben de.
Düz yirmi.
Hiçbir alakası yok.
Gençleştim.
Spike ortada düştü.
Alsana silahımı. Peki. Gel.
Nerede?
Git biraz oraya.
Bekliyordur orada ya.
Smoke atayım kaç.
Bir düşman kaldı.
Gizlice bakmak yok. Gizlice bakmak yok.
Şey.
Burada burada. Bekle.
Çıkmasana.
Gösterme.
Çıkma çıkma.
Abi.
Son otuz saniye.
Sis atıyorum.
Sen A dön.
Oye! Canavar geliyor.
Kısadan A dönüyor.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Birini vurdum.
Sol. Ay! İyiydin. İyiydin.
Ya Breach'e tilt oldum ben ya. Gerçekten.
Ayakta kalan son oyuncu.
Say ananı avradını.
Temiz.
Spike yerleştirildi.
Cebaz.
Gençleştim resmen. Geliyor tut.
Bir düşman kaldı.
Basit.
O da orada.
O pile.
O pile solda pusuyor. İyisin.
Helal oğlum.
Şurada işimizi yapmaya
Mutemat.
Sana bakıyor.
Mutemat.
Mutelemiş gibi değil bence.
Hayır hayır duyuyorum. Bu...
Genelde Sage'de mi oynuyorsun?
Hayır.
Ha tamam. Belli zaten ya oynamadığın. Neyle oynuyorsun? Flash mı?
Tamam kanka bir dahakine.
Yo yo hayır, kötü bir şey demek istem istemedim yani. Öyle bir şey de demedim. Niye yanlış anlıyorsun?
Kanka dediğin laf çünkü doğru anlaşılacak bir laf değil ki.
İyi de Sage oynamadım belli diyorum yani. Normalde ya Flash oynuyorsun ya Inter oynuyorsun yani.
Gözcü yerleştiriliyor.
Evet Viper oynuyorum ben.
E tamam. E ben de Sage oynamadığım için duvar atmıyorum.
Tam gaz. Tam- Ben tam gaz sanıyordum bunu. Yoksa almazdım.
Hadi ya.
Mavi tartışmayın.
Salak. Amgaz.
Clove şey, şey değil ya böyle.
iki B var. Gelmeyin
Hmm. yedi yirmi dört Valorant oynayan obez kızlardan değil biliyor musun?
Dur.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Sen ne söyledin Reyna, anlamadım.
Ortada düşman görüldü.
A gidin kanka A.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Gelsene.
Bir düşman kaldı.
Silindi.
Kırışa B'deydi.
Spike savunan başlangıcında düştü.
Spike ben.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dediğine söylüyorum.
yedi yirmi dört de, dediğim ki kanka yedi yirmi dört oyun oynayan bir kız değil dedim.
Ne saçmalıyor?
Obez ne alaka?
E tamam, ben de yedi yirmi dört oynamıyorum ki. Oynadığım zaman da oluyor ama hep oynamıyorum yani.
Tamam sana, ben sana bir şey demedim ki zaten. Ben sadece seni savundum. yedi yirmi dört oyun oynayan bir kız değil dedim.
Kazanacağımızı öngörmüştüm.
Başka bir şey çıkmadı yani abi.
Siz çok gerginsiniz ha bugün. Çok riskli çoğu.
Ya o zaman üstüne laf söylemeyeceksin. Ben Sage'le konuşuyorum. Sen avukatım mısın amına koyayım yani?
Şşş. Sakin.
Böyle amına koyayım. Doğru, haklı bu arada.
Sakin ol.
Kanka
Ee,
Haklı.
sinirlenmiyorum. Başka bir şey söylüyorum ben sinirlendiğimden.
Yakala! Spike bende.
Spike A'da düştü.
Hemen
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Spike
dediğim yere ulti at, şey yapsana.
Gizlice bakmak yok. Geri sayım başladı.
Hay ananı.
Bakalım herkes nerede?
Dur ulti bekle.
Spike A'da düştü. Av başladı.
Dönüyor onlar, dönüyor. Gidiyor.
Allah.
Sis atıyorum. Spike bende.
Clove yakın bak.
Gittim mi sandınız?
Spike A'da düştü.
Spike bende.
Reyna. Reyna bak, küfür etmek istemiyorum.
Bir düşman kaldı. Gözlerini kapatalım.
Heaven heaven mı?
Hepsi gitti.
Sürtük göt kafa.
Mal amına koyayım ya.
Kanka ben niye küfür edeceksin ki sen? Anlamadım.
Lan orada e, savaşıyorum değil mi?
Gözlemlerinizi not almayı unutmayın. Tekrar test edeceğim.
Girmemişsiniz, şortta dolanıyorsunuz.
Ben seni izliyordum. Sana, sana dedim ben
Ya vallahi küfür etmeyeceğim
Sen de girmeseydin.
duymadın ki sen.
ya. Ben de mi girmeseydim?
Sana dedim ben adam adam yok.
Ne yapsaydım?
Evet.
Zaten enterimizi açmıyor ki saydı amına koyayım. Ben tek başıma girmeye çalışıyorum zaten.
Kanka kazanıyoruz. Niye bu kadar takıyorsun ki bu Elo'yu? Taşyan oynuyoruz yani.
Ben de taşşağını oynuyorum zaten, belli değil mi gerizekalı?
Kazık çaktım, gitmiyorum.
Belli oluyor bu gerginlik seviyesiyle.
Belli.
Aynen kanka.
Sabahtan beri şarkı söylüyorum kanka.
Oluyor.
Böyle tutma gözünü severim.
A'da düşman görüldü.
Canım yok. Canım yok.
Gençleştim resmen.
O da orada. Sağda.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike saldıran başlangıcında düştü.
Sis atıyorum.
B'de düşman görüldü.
Hareket.
Gitti.
Daha hazır değil.
Cross koydu bekliyor. Smoke'umuz da. Gerçi yok da smoke var.
Bekliyorum.
Love.
Ne açalım sana.
Kadara şey atsana bir tane.
Sağda biri.
Ne görecekler ki? B'de düşman görüldü.
Daha hazır değil. Daha hazır değil.
Biri side içi.
Burası. Gizlice bakmak yok.
Titriyecekler. Ayakta kalan son oyuncu.
Kalabileceğini mi düşünüyorsun?
A gel A A.
Ben
Reyna olduktan sonra, Sage
Şurada gel.
ben
olduktan sonra, iki vuran Sage olduktan sonra nasıl sakin duracaksın ki
Ama sen niye mi dedin?
Sus boy.
söyle yani.
Bebeğe bak amına.
Reyna'nın şeyi bu arada. Hiçbir şekilde side açmıyor. Hep mid'e gidip öldü. Başladığından beri mid'e gidip öldü.
Oğlum Sage de salak gibi başta ölüyor. Can vermesi lazım.
Şef.
Shift ya amına koyayım. Çek çek.
Gizlice bakmak yok.
Birden fazla düşman.
Ultim hazır.
Dolduruyorum.
Taret gitti.
Aa!
Daha hazır değil. Görevin daha bitmedi. Düşman
Arkadaşlar.
Yem oldum amına koyayım.
Biraz öyle oldu.
Canımı yaksa da burası benim
Olsun, en azından
Silah
Gel.
dünyam.
şeyi aldık, öyle düşün.
verebilecek var mı?
Kim atacak bunu?
Ve onun için can alırım.
Kim oynayacak?
Bilmiyorum. Ver ben oynayayım.
Bana bir şey atar mısın? Drop atar mısın Ekin?
Al burada var.
Var gel.
yüzde doksan aldılar. Reyna daha gitsin.
Evet.
Gizlice bakmak yok.
Oraya geldi biri.
Gözlerini kapatalım.
Gir.
Çıkma çıkma.
Oye! Canavar geliyor.
B iki kişi var. B iki. Size hayır. Ben alıyorum adamları.
Burada Reyna.
yetmiş dokuz bridge. B'de. Bak aptala bak.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Sen geride oyna ya.
Böyle yapacağım.
Seyirci izleyeceğiz.
Gözcü yerleştiriliyor. Ah, sis atıyor.
Tamam, yeri belli. Aşağı atladı.
Şak diye. Şimdi eğlenme sırası bende.
Gösterme, gösterme.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Koru beni.
Gösterme.
Şey yapsana, açsana sarmalları.
Çözemez zaten.
Killjoy arkanda la.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Çözemez.
Çözemez.
Benim içine gitsene ya.
Al operatörü.
Ne oluyor bak.
Allah.
Son sayı.
Hadi kazanmamıza çok az kaldı.
İste, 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 iste. İste.
Bunu alacak var mı?
Ben buradan şey yapıyorum yine ses yapacağım.
Okey okey.
Hayır.
Gel çıkalım hemen.
Ortada düşman görüldü.
Sage can verebilir misin? Geliyorum hemen. Geldim. Buradayım.
Ver.
Ha, tamam.
Spike düştü.
Da Reyna'ya niye veriyorsun amına koyayım?
Spike bende.
Reyna zaten yani.
Birazcık bekle ölme.
Adam Odin almış ya.
Spike ortada düştü.
Reyna'ya can vermesine gerek yoktu amına koyayım bu arada da.
Spike bende.
Oha lan, Sage kill aldı.
İyi.
Gel amına kodumun. Gel artık gel. Bunu sikeyim ya.
Bir düşman kaldı.
Oo silsene kanka ya.
Garanti. Kör olma garantide.
Gel gel Cypher B'ye girdi. Direkt B'ye gir. Kendine can ver istiyorsan. Orada, orada, orada. Bekle.
Allah.
Killjoy ultim varsa A oynatır mısın bizi ya? Kral.
Okey.
Entry'miz side, side açamıyorum bakayım.
Harbi ben side açamıyorum ya. Niye öyle oluyor? Harbi şş. Gelsene bir toplantı yapalım. Şş. Yo yo.
Hadi gidelim bari.
yirmi bir dakika Açma bir dakika ulti. Harbi niye açamıyorum side? Sikerim oynamıyorum, hadi uzatmaya gidelim inşallah. Kaybedelim amına koyarım. Karıya bak ama. Ben seni paylaştım. Yarram. Karıya bak amına koyayım. Hadi ben seni Gelemem.
Ağlama orospu evladı. Ağlama.
Aynen ben
Ağlama, kilim kadar seni sikeyim eme orospu çocuğu.
A var A, B'ye gidin.
Çok da sikimde oynama orospu evladı.
Tamam oynamıyorum zaten. Oynamıyorum.
Obez
Son on saniye.
Ağlama lan orospu çocuğu.
Aynen.
Taraf değiştiriliyor.
Mal o zaman.
Uzatma.
Şu şeyleri çeksene ya, ikizleri.
Mid var.
Sesleri salıyorum.
Dur çıkma çıkma. Orada kalsaydın.
Mid var mid. Hepsi midde.
Geliyor tut.
yüz otuz dokuz Reyna ya. Amına yurdunu siktiğim.
Belliydi.
Midde o da midde.
Biri B'de.
Solda.
Gekko B'de.
Dıkşın dıkşın.
Helal.
Gekko B'de.
Ah.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız?
Spike ortada düştü.
Bakıyor.
Az daha gidiyordum.
Helalsin sen. Helalsin.
İnsan her gün formunda olmuyor.
Taraf değiştiriliyor. Son sayı.
Muteledim boş konuşuyorsun.
Muteledim.
Ah, sis atıyorum. Basket. Yakala.
Bir düşman kaldı.
Gençleştim resmen.
doksan sekiz burada. Gidin kurun. Kuramayacaksınız. Gidin alın.
Aa mı?
Evet evet A'da. Şeyde.
Beraber oynayalım, beraber oynayalım.
Beraber oynayın.
Bekle burada.
En fazla base'e gidebilir.
Bu ekip can ya.
Sage'in de Reyna'nın.